CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Bugün yöresel lezzetlerde Doğu Anadolu'ya gidiyoruz. Mahluta çorbası yapacağız ama çorba kolay. Şimdi sunum farklı burada. Bir tane bayatlamış bir köy ekmeğim vardı. Aldım, içini döktüm böyle. Fırına koydum. Fırında iyice kuruttum. Zaten biraz bayattı. Bakın krutonlarım burada hazır. Çorbayı da bunun içerisinde sunacağız. Çok güzel olacak. Malzemeleri bir sayalım. Kırmızı mercimek, bulgur, soğan, kimyon ve birazcık kişniş. Havuca ihtiyacımız var. Biber, tereyağı, bir de daha önce yaptığımız et suyu. Hemen çıkarttım, burada hazır. Şimdi ne yapacağız? Bu mahluta çorbası bildiğimiz ezogelin çorbasının biraz daha değişik versiyonu. Önceden şöyle ıslatıp şöyle köpüğünü aldığımız kırmızı mercimeklerimizi birazcık haşlayacağız. Tabii içerisine biraz tuz koyacağız. Biraz lezzetlendirmek amaçlı havucumuzu koyarız. Bunları hep alacağız. Bunların görevi bittiği zaman alacağız içerisinden. Et suyumuzu koyalım. Artık o da görevini yapmaya başlasın. Mercimeklerimiz patlamaya başladıktan sonra, çorba gibi olmaya başladıktan sonra hemen hemen kıvamımız hazır olacak. Ama hafif yumuşadıktan sonra bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bir tane tava alalım. Tavamızı ocağımıza koyalım. Altını açacağım. Bir kaşık kadar tereyağımızı alalım. Bir kaşıktan fazla da olabilir. Çünkü bayağı bir soğan kavuracağım. İçerisine de baharatlarımızı atacağız. Tereyağımız orada erirken biz şu baharatlarımıza bakalım mı? Neler kullanacağız? Evet. Yeni bir kimyon aldım ben bugün Carrefour'dan. Onu kullanalım diyorum. Bakayım nasılmış. Kutusu çok güzelmiş. Oo, kokusu çok güçlü. Evet, güzel. Kişnişim vardı zaten burada. Kişnişimi kimyonla karıştırıyorum. Bu arada mercimeği haşlarken üzerinde oluşan köpükleri almayı unutmayın. Önemli. Evet, tereyağımız eridi. Biz soğanlarımızı ilave edelim. Soğanlar şöyle ölene kadar orada dursun. Şeffaf olsun renkleri. Kimyonumuz, kişnişimiz burada. Bundan sonra 2 tane kadar da biber. Tadına bakın. Çok fazla acı olmasını tavsiye etmem burada. Evet, bu arada mercimeklerimiz de yumuşadığına göre ben birazcık bulgur ilave edeceğim bunun içerisine. Şöyle 20 dakika kadar kaynasın. Bu arada soğanlarımız da şöyle burada pembeleşsin biberlerle birlikte. 20 dakika sonra çorbamız hazır olacak. Tatlandırmaya gelecek sıra. Çorbamız kaynadı. Böyle koyulaşmaya başladı. Bulguru da attıktan sonra öyle bulgur da şişti. Koyulaşmaya başladı. Şimdi bu çıtır çıtır olmuş soğanlarımızın içerisine kişnişimizi ve kimyonumuzu attık. Biraz şöyle çevirelim. Oh, mis gibi koktu. Tamam bu. Bunu kaldırdık. Bir bakalım çorbamızın durumu ne? Evet. Bu da tamam. Bu havuçlar falan görevlerini tamamladılar. Bunları atalım. Şimdi servis edelim mi artık? Ekmeğimizin içerisine dökeceğiz. Yavaş yavaş döküyoruz. Ekmeğimiz daha önceden fırınlandığı için kurudu. O yüzden yumuşayıp dökülme ihtimali yok.
Evet, güzel oldu. Şimdi üzerine sosumuzu da dökelim. Şu tereyağında kavurduğumuz soğanlarımızı tereyağı ile birlikte kimyon, kişniş hepsinin içerisine şöyle üstüne döküyoruz. Ekmeklerimizi tekrar kurumuş ekmeklerimizi üstüne döküyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Servis ediyoruz ama ben hemen öyle servis ediyoruz deyip kaçmayacağım. Şöyle bir göstereyim nasıl oluyor. Oh, mis gibi vallahi. Şu ekmekler şimdi yumuşacık oldu onlar. Soğanlarla birlikte. Çorba başka bir şey oldu. Mercimek bile kendini şaşırdı. Akşam yapın. İnanılmaz güzel tepkiler alacaksınız. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.